Çok güzel ya burada kahvaltı yapmak.
Değil mi Mete abi?
Ha, hava temiz falan.
Daha sık gel o zaman Mete abi senle.
Haftada bir geliyorum zaten.
Haftada bir kere gelmiyorsun. Haftada üç kere geliyorsun.
Üç mü geliyorum? Kız yenge kapıya koyar vallahi.
Benimle konuşmayacağım mı? Konuşma, yüzüme bakmayacağım mı? Bakma ulan!
Niye ulan? Niye, niye?
Çünkü dut gibi aşığım sana da ondan. Sevdandan geberiyorum da o yüzden.
Hoş geldin Barbar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Gel bir sandalye çek. Kahvaltı ettin mi?
Yok yok sağ ol. Yedim ben. Hoş bulduk da hayırdır? Ne oldu?
Ben seni tanıyorum.
Hatırladın mı lan beni sonunda?
Hatırlamadım lan seni. Gülayşe dedi. Barbar dedi, tanıyorsun dedi. Hatta ben seni kardeş sanmışım, sen polis çıkmışsın.
<clears throat> Neyse Sabit abi, şimdi konumuz bu değil. Ee, ben seni çağırdım çünkü senden bir şey isteyeceğim.
Buyur, iste.
Mete abi dedi ki, Sabit abimin unuttuğu zamanlardan bahsetmemizin iyi olabileceğini söyledi. Boşlukları doldurmamız gerekiyormuş yani. Değil mi Mete abi?
Evet.
Ben de Mete abiye sordum. Sabit abim en çok seni silmiş. Seninle sık sık bir araya gelirse belki hatırlar dedim.
Ne diyorsun Mete abi? Sık sık bir araya gelirsek Sabit hatırlar mı?
Yani yarar gibi geldi ama bir şey de olmayabilir tabii.
Yani en azından bir deneyelim.
Tabii.
Tabii sen de istersen.
Olur. Olur da önce bir konuşmamız lazım. Gel.
Sık sık benimle bir araya geleceksin. Gülayşe'yle bir araya gelmeyeceksin. Benim hatırlamayan.
Allah Sabit. Ben de Gülayşe'nin bazı şeyleri hatırlamadığından kuşkulanıyorum.
Önce bir konuşalım.
Otur Sabit, otur. Et kahvaltını hadi.
Gülayşe, sen şimdi benim Sabit'le sık sık bir araya gelmemi istiyorsun değil mi?
Evet.
Bak ama benim Sabit'le sık sık bir araya gelmem demek, sık sık mola yerine geleceğim anlamına da geliyor.
Biliyorum.
Sık sık biz de görüşmüş olacağız demek oluyor. Her gün beni göreceksin demek oluyor.
Ya tamam. Benim bulduğum çareyi bana hatırlatıp durma. Sakın seni affettiğimi falan da düşünme. Benim tek derdim Sabit abimin bir an önce her şeyi hatırlaması.
Beni affetmiyorsun ama kullanmakta da sakınca görmüyorsun öyle mi?
Niye şaşırdın? Sen alışıksın insan kullanmaya.
Bak bu ağır oldu. Geri vites yap istersen.
Vallahi bizde geri vites yok komiser. İşine geliyorsa aha bu, gelmiyorsa yol orada. Tamam. Ben başka çare düşünürüm.
Ey Allah'ım. Kızım sen nasıl bir şeysin ya? Ha? Hem benden yardım istiyorsun hem de bana posta koyuyorsun. Ha? Nasıl olacak bu iş?
Böyle bir şeyim ben. Sen söyle, kabul ediyor mu, etmiyor mu?
Gülayşe, ben sana ne dedim? Sen istesen de istemesen de ben bir yere gitmiyorum. Ama
Gülayşe, bir gelsene.